Selam arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağım. Clash Royale bu aralar popüler oyunlardan bir tanesi.
Ben de katılacağım videoya.
Clash of Clans'ın yapımından oradan da karakterler buraya taşınmış birazı. Mesela Valkür, Cadı.
Peki sence hangisi daha iyi Batuhan? Clash of Royale mi yoksa Clash of Clans mı? Daha iyi.
İkisi
Hangisi daha iyi Batuhan? <laughs> Hayır, cidden soruyorum ya.
İkisi farklı oyunlar. Bir tanesi böyle köy oyunu. Yani köyünü yönetiyorsun.
Hangisi daha önce çıktı?
Clash of Clans daha önce çıktı.
Daha önce. Bu peki ya aralarında çok mesafe var mı çıkış zamanı olarak?
Ya evet var.
Peki Clash of Clans ilk Facebook'ta mı çıktı?
Hayır.
Normal uygulama olarak.
Evet, Play Store'da, App Store.
Hadi anlat bakalım ne yapılabiliyor bu Royale'de?
Şimdi ben bugün sizlere bir kart taktiği göstereceğim. Kart taktiğinin adı atak taktiği. Yani iksiri az olan kartlarla o şey yaparsanız, oynarsanız son bir dakika size avantaj sağlar. Orada iksirler çoğaldığı için, hızlıca çoğaldığı için size avantaj sağlar. Son bir dakika sürekli kart koymanızı sağlar. Böyle çoklu kartlarla mesela minyon, ondan sonra cadı, cadıdan iskelet çıkıyor. Goblin 3 tane, bunlar da 3 tane.
Şimdi sen bir köye mi saldıracaksın?
Hayır, köy değil. Ben nasıl diyeyim? Karşılıklı oynayacağız işte. Karşılıklı bir.
Başka biriyle mi savaşacaksın? Hadi savaş bakalım.
Hı, evet. Evet, şimdi işte gösterdik taktiği. Taktiğimiz atak taktiği. Şimdi savaşacağız.
Bu karşıdaki gerçek mi?
Evet, online.
Bayağı var yani.
Evet, online. Online.
Online, okey. Online de benden anlamalıydım. <laughs>
Evet, dördüncü seviye bir arkadaşımız geldi.
Seninle aynı değil mi?
Hayır, ben 7 seviyeyim.
O zaman sen fuck you, tecavüz.
İnşallah. <laughs> O bazen değişebiliyor.
Evet, nasıl bir taktik var?
Benim şu an taktiğim atak taktiği.
Ha.
Arkadaşlar ilkten şu ana kulemizin yanına bir tane goblin şeyi koyduk. Evet, terse koydu. Hemen bunlarla onu imha edebiliriz. Bu minyon
Şu an ama atak diyorsun ama adam saldırıyor. Nasıl iş?
son bir dakika görürsün.
Senin atan son bir dakikan başlıyor.
Evet. Çünkü neden?
Şu an ne yapıyorsun sen? Şu anda saldırıyor.
Ya şu anda da atak yapabiliyorum.
Aslında yeniyorsun zaten.
Şu anda da atak yapabilirim. Ama son bir dakika bu iksir çubuğu sürekli hızlıca dolmaya başlayacak.
Hmm.
Ve ben onda sürekli koyabileceğim. Ama onun eğer iksiri büyük kartları varsa o sürekli koyamayacak.
Oha oha, ne getirdi o, bir şey getirdi bak.
Dev koydu şu an.
3 level.
Onu çoklu şeylerle koyabilirim. Şu minyon sürüsü dolarsa
Oğlum bir sürü şey yolladı lan.
iskelet ordusu yolladı. Şunlarla onları direkt şey yaparım.
Yalnız
Evet, bir kulemi yıktı. Olsun.
Şu işe yarayacak mı senin son bir dakika taktiği?
Olacak bak, görürsün.
<laughs> Elimizde patlamadın da.
Gerçekten olacak.
40 saniye var.
Bak ben de yıktım onun kulesini. O orada, o buraya bakarken ben onun orada kulesini yıktım. Bak ok kullandı. Bu ok çoklu şeyleri, yani HP'si az olan şeyleri anında yok edebiliyor.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Askeri kalmadı lan.
Son bir dakika az kaldı.
20 saniye sonra Batuhan mükemmel taktiğini kullanacak.
Ben şuradan saldırayım. Bu kulenin canı az.
Goblin Niner. 10 saniye.
Evet. Şu anda atak yapmıyor. Evet.
Dev. Dev.
Tamam, minyon sürüsüyle onu direkt şey yapabilirim.
Aa, 2 saniye.
Evet. Son bir dakika başladı. Ben şuradan salayım onları.
İşe yarıyor mu senin taktik?
Yarayacak bak, görürsün. Burayı da yıkacağım şimdi.
Çok iyi.
Bak burayı da yıktım.
Yalnız herifte bayağı dev var ya.
Bayağı dev var ne ya? Tek bir tane olur dev. O sırayla gelir o kartlar eğer sürekli kart koyarsan.
Aa, ua. O zaman devi hızlı basıyor.
Ha aynen öyle.
Goblin Niner.
Bakın
Taktiğin işe yaradı Batuhan.
3 3-1 yendim.
Ama keşke kaleni vermeden yenseydin.
O biraz zor. Mutlaka bir kale genelde gidiyor. 29 kupa kazandık. 11 altın. Arkadaşlar gördünüz, bu atak taktiği gerçekten işe yaradı. Yani söylediğim gibi elinizde mutlaka bir roket bulunsun ve yani o hedefleri yok edebilirsiniz o roketle. O canı az olan kulelere. Evet arkadaşlar, bugün size atak taktiğini söyledim. Bir dahaki bölümde size dev taktiğini göstereceğim. Dev nasıl kullanılır onları göstereceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>
Dev taktiği ne amına koyayım?
Dev taktiği de güzel.
<laughs> Öyle bir taktik.